Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Yapımı kolay, güzel bir model anlatmaya çalışacağım sizlere. Modelimizi anlatırken 3 numara şiş kullanacağım. Artı Himalaya bebe yünü kullanacağım. Sizler de elinizin, ipinizin ayarına göre şiş tercihinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Modelimiz 2 ve 2'nin katları artı 1 ilmekten oluşuyor. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 ilmek üzerinden modeli sizlere anlatacağım. Ben ilmeklerimi başladım. Arka yüzden bir sıra ters örgümü örüp ön yüzden modeli kurmaya hazır hale getirdim. Modele geçmeden önce hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Sizler de benimle birlikte örmek için hazırsanız buyurun beraber başlayalım. Ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya alıyorum. Bir tane düz ördüm. İpimi bana doğru aldım. Ters örer gibi ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Bir tane daha düz ördüm. İpimi bana doğru aldım. Ters örer gibi ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Düz ördüm. İpimi bana doğru aldım. Bir tane ilmeği ters örer gibi aldım ama örmeden sağ şişimi aldım. Üzerinden böyle ipimi atlatarak düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Bir ilmeği örmeden sağ şişimi aldım ve üzerinden ipimi atlatarak yanındaki ilmeği düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Bir ilmeği örmeden aldım. İpi üzerinden atlatarak yanındakini düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Bir tane örmeden aldım şişime. Üzerinden iplik atlatarak bir tane düz ördüm. İpimi bana doğru aldım. Bir tane örer gibi örmeden sağ şişimi alıp üzerinden iplik atlatarak bir tane düz ördüm ve kenar ilmeğimi örüyorum. Arka sıradayız. İkinci sırada, arka sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters örüyorum. İpimi öne aldım. Şu iki ilmeği birlikte düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Ters ilmeği örmeden şişimi aldım. Yanındaki iki ilmeği üzerinden tersin üzerinden iplik atlatarak düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Tersi örmeden sağ şişimi alıyorum. Şu diğer iki ilmeği üzerinden iplik atlatarak düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Tersi örmeden sağ şişimi aldım. Şu iki ilmeği düz örüyorum.
İpi bana doğru aldım. Ters ilmeği örmeden sağ şişimi alıp üzerinden de iplik atlatarak yanındaki iki ilmeği düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Tersi örmeden aldım. Üzerinden tersini iplik atlatarak iki tane ilmeği düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Tersi örmeden aldım. Üzerinden iplik atlatarak şu iki ilmeği birlikte düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Tersimi ördüm ve kenar ilmeğimi örüyorum. İkinci sırayı da tamamladık. Üçüncü sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Bir tane düzümü örüyorum. İpi bana doğru aldım. Tersi örmeden sağ şişimi alıp üzerinden iplik atlatarak yanındaki iki taneyi düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Tersi örmeden alıyorum. Üzerinden iplik atlatarak yanındaki iki ilmeği birlikte örüyorum. İpi bana doğru aldım. Tersi örmedim. Yanındaki iki ilmeği düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Tersi örmeden aldım. Üzerinden iplik atlatıyorum. Yanındaki iki ilmeği düz örüyorum. Tersi örmeden aldım. İki ilmeği düz ördüm. Tersi örmeden aldım. İki ilmeği düz ördüm. Tersi örmeden aldım. Bir düz ördüm ve kenar ilmeğimi örüyorum. Üçüncü sırayı ve ön yüzü tamamlamış olduk. Dördüncü sıra ve arka yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Tersimi örüyorum. İpimi arkaya aldım. Şu iki ilmeği düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Tersi örmeden alıyorum. Yanındaki iki ilmeği düz örüyorum. Tersi örmeden alıyorum. Yanındaki iki ilmeği düz örüyorum. Tersi örmeden alıyorum. Yanındaki iki ilmeği düz örüyorum. Tersi örmeden alıyorum. Yanındaki iki ilmeği düz alıyorum. Tersi örmeden aldım. Yanındaki iki ilmeği düz aldım. Ördüm. Tersi örmeden aldım. Yanındaki iki ilmeği düz ördüm. Tersimi örüyorum ve kenar ilmeğimi ördüm. Dördüncü sırayı tamamladık. Şimdi beşinci sırada ve ön sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden şişimi aldım. Bir tane düzümü örüyorum. Ters ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. Yanındaki iki ilmeği düz örüyorum. Ters ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. Yanındaki iki ilmeği düz örüyorum. Ters ilmeği sağ şişimi aldım. Yanındaki iki ilmeği düz örüyorum. Tersi örmeden aldım. Yanındaki iki ilmeği örüyorum. Tersi örmeden aldım. Yanındaki iki ilmeği örüyorum. Tersi örmeden aldım. Yanındaki iki ilmeği ördüm. Tersi örmeden aldım. Bir tane düz örüyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum.
Şimdi arka sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane tersimi ördüm. 2 ilmeği düz örüyorum. Tersi örmeden aldım. 2 ilmeği düz örüyorum. Tersi örmeden aldım. 2 ilmeği düz örüyorum. Tersi örmeden aldım. 2 ilmeği düz ördüm. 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 Tersimi ördüm ve kenar ilmeğimi de örüyorum. Tekrar ön yüzdeyiz. Şimdi ön yüzde 7. sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düzümü örüyorum. Tersi örmeden aldım. 2 düzü birlikte ördüm. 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 Tersi örmeden aldım ve sıramı tamamlıyorum. Bakın yavaş yavaş modelimiz, selaniklerimiz belli olmaya başladı. Şimdi arka sırada 8. sırada kenar ilmeğimden sonra bütün ilmeklerimi ters örüyorum. 8. sırada arka yüzde bütün ilmeklerimi baştan sona kadar ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Sıramı tamamlamış oldum. Tekrar ön yüzdeyim. Şimdi bir kere kurmuş olduk. 8. sırada arka yüzde bütün ilmekleri ters örerek modeli bir kere kurmuş olduk, tamamlamış olduk. Şimdi selaniklerimizi şu aralara kaydıracağız arkadaşlar. Buralarda değil de şu aralarda uygulayacağız. Bunun için kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yanındaki ilmeği örer gibi yapıp örmeden alıyorum ve bir tane üzerinden iplik atlatarak bir tane düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Bunu örmeden alıyorum. Bir tane düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Bir ilmek örmeden alıyorum ve yanındakini düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Bir tane örmeden alıyorum. Yanındakini düz aldım. Bir tane örmeden aldım. Yanındakini düz ördüm. Bir tane örmeden aldım. Yanındakini düz ördüm. Bir tane örmeden aldım. Yanındakini düz ördüm. Örmeden aldım ve kenar ilmeğimi örüyorum. Örmeden aldıklarımın üzerinden iplik atlatarak sıramı tamamlıyorum.
Arka yüzde kenar ilmeğimi örmeden aldım. İkisini birlikte düz örüyorum. Tersi örmeden sağ şişimi aldım. İkisini birlikte ördüm, tersi örmedim. 2 ilmeği düz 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 ördüm, tersi örmedim. Böyle sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Ve kenar ilmeğimi ördüm. Üçüncü sırada ve ön sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Tersimi örmüyorum. Üzerinden ipliğimi de atlatarak bakın şu ipliği atlatmış oluyorum. 2 tane düz örüyorum. Tersi örmeden aldım. 2 ilmeği birlikte düz örüyorum. Tersi örmeden aldım. 2 ilmeği birlikte düz örüyorum. Tersi örmeden aldım. 2 ilmeği birlikte düz ördüm. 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 Tersi örmeden aldım ve kenar ilmeğimi örüp ön yüzümü tamamlamış oldum. Arka yüzdeyim. Arka yüzdeyiz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Dördüncü sıradayız bu arada. 2 ilmeği birlikte düz ördüm. Tersi örmedim. 2 ilmeği birlikte düz ördüm. Tersi örmedim. 2 ilmeği birlikte düz ördüm. Tersi örmedim. Hep bu şekilde sıramızı devam ettiriyoruz. Dördüncü sıradayız. Arka sıradayız arkadaşlar. Ve kenar ilmeğimi örüyorum. Yine ön yüzdeyim. 5. sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Tersi örmüyorum. Yanındaki iki ilmeği düz örüyorum. Tersi örmüyorum. 2 ilmeği düz örüyorum. Bu şekilde Selanik örgülerimizi yapıyoruz. Ve kenar ilmeğimi de örüyorum. Şimdi arka sırada 6. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmeği düz örüyorum. Tersi örmüyorum. 2 ilmeği birlikte düz örüyorum. Tersi örmüyorum. 2 ilmeği birlikte düz örüyorum. Tersi örmüyorum. Bu şekilde Tersleri örmüyoruz. İki ilmeği birlikte düz örüyoruz. Ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimiz ufak ufak şekilleniyor. Şimdi ön yüzde 7. sırada tekrar kenar ilmeğimi örmeden aldım. Tersi de örmeden alıyorum. Yanındaki iki düzü tersimin üzerinden şöyle ipliğimi atlatarak örüyorum. Tersi örmeden alıyorum. Düzü örüyorum. İki düzü birlikte örüyorum. Tersi örmeden alıyorum. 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 İki düzü birlikte örüyorum. Tersi örmedim. Bu şekilde sıramı tamamladım. 7. sırayı tamamlamış oldum. Şimdi arka sırada 8. sırada bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. 8 sırada bir modeli tekrarlıyoruz arkadaşlar. 8. sırada bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Şu üzerinde iplik dolama olan ilmekleri de birlikte örüyoruz. Bütün sıramızı ters ördük. Evet arkadaşlar, 8. sırada da bütün ilmeklerimi ters ördüm ve modeli iki kez kurmuş olduk. Selanik modelimiz ikinci kuruşta aralara kaydırmış olduk modeli. Yerlerini, yönlerini değiştirmiş olduk. Çok güzel bir model arkadaşlar. Hatta ben başka bir renkle daha büyük bir parçada da örmüştüm kamera arkasında. Arkadan görüntüsü bu şekilde. Bu şekilde büyük bir parçada pembe renkte de örmüştüm, hazırlamıştım sizler için. Böyle göstereyim. Model çok güzel bir model. Sizlerin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Bu da beraber ördüğümüz gri renkte olan küçük parçamız. Bu modelden bebek örgüleri, yelek, hırka, bebek battaniyeleri, efendim atkı, şapka, her şey, dilediğiniz her şeyi örebilirsiniz. Her örgüye, her modele yakışacağını düşünüyorum. Çocuk örgüleri, yetişkin örgüleri, her modele yakışacağını düşünüyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.